Bilginin nerede olursa olsun alınması ve müminin bilgili olması gerektiğini vurgulayan Peygamberimizin hikmet değerli bilgiler müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa almaya hak sahibidir. Hadis-i şerifini projemizde kendimize rehber edindik.
Bilgi, Müslüman için vazgeçilmez temel ihtiyaçtır sloganıyla yola çıktığımız projemizde Web 2.0 araçları, CoSpace ve diğer VR uygulamaları, Steam ve kodlama, Tinkercad, Microbit, Mobesi, Kotlin gibi araçları kullanarak şehrimizin sorunlarını tespit ettik. Şehrinizi sürdürülebilir bir şehir olarak hayal eder misiniz fikriyle algoritma mantığı kullanarak CoSpace ile akıllı şehirler tasarladık.
Akıllı bir şehirde evlerin de akıllı olması gerektiğini düşünerek 3D çizim aracı olan Tinkercad ile akıllı evler tasarladık. Tasarladığımız çizimlerin maketlerini Microbit ile uygulamaya geçirdik.
Akıllı şehrimizde halkın ve şehir ziyarete gelenlerin şehir yabancılık duymaması ve kişilerin karşılaşabileceği sorunları acil çözüm bulamaya yönelik cep telefon aplikasyon Mobizi, Android, Java, Kotlin kullanarak geliştirdik. Peki bu cep telefonu aplikasyonda neler var? Şehrimizdeki hastane, havalimanı, sinema, lokanta, müze gibi yerler acil durumlarda ulaşabilecek. Şehrimizdeki elektrikçi, sıhhi, tesisçi, boyacı, tamirci, aklınıza gelebilecek her şey Muğla şehrin cebinde uygulamasında bulabileceksiniz. Apple Store'a, Play Store'a alanlar hazırdır.
Projemizde öğrencilerimiz çevre ve sürdürülebilir şehirler hakkında bilinçlenmişler, sorunları tespit etmişler ve teknolojiyi kullanarak çözümler üretmişlerdir. Projemizde emeği geçen herkese, özellikle de bizden desteğini esirgemeyen ve her zaman bizi bir adım ileriye taşıyan, yenilikçi yaklaşımlarla yönlendiren Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüze teşekkürlerimizi borç biliriz.